Cebrail abinin itleri tek kalem. Maraş görsünler metriğine. Bunlardan yüksek it olursa hayatımı veririm. O kadar da iddialıyım.
Adama çökmüyor değil mi Cebrail abi? Bu. Arkadaşlar merhaba. Nasıl büyük bir köpek, daha yirmi iki aylık.
Şu it iki buçuk yaş
Burada yirmi aylık arkadaşlar, ondan daha büyük ama.
önünde it dursun. Cebrail abi bu işi bırakacak. Net yirmi ayın içine değil. Net. yirmi iki aylık oldu. iki ay var arasında. Belki çıkmaz. Ya bu daha boğuştur sıkı diyor.
Ya ne diyeyim, bu yirmi aylık şimdi.
Net. Kanıtlı, tespitli. Şey. Dediğin var mı yok mu İsmail? Doğruyu söyle Allah için.
Abi çok güzel. Var abi. Çok güzel.
Güzel güzel.
Gel. Bu bir iki buçuk yaşasın da bunu göstereceğim millete.
Şu neci?
O mızak olmuş orospu çocuklar. Gel gel gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar diğer köpek. Gözünde apse çıkmış. Veterinere götürmüştük. Burada da güzel köpek var. Bu da Cebrail abinin. Bu da şu anda yirmi iki aylık. Maşallah ben çok beğendim. Kurda benziyor aynı. Dur oğlum dur. Ulan hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Kısa bir video yapalım dedik arkadaşlar. Gene de köpekleri bir çekelim dedik. Onu da bir son kez bir göstereyim. Köpekler gerçekten çok güzelmiş. Maşallah.
Cebrail abinin dediğine göre arkadaşlar yirmi aylıkmış köpekler. Bakalım. Nereye gittiler onlar? Şu tarafta olmaları lazım.
Emin ol bak. Yediği buna bakın var ya. Bu bakarsan.
Daha ne olsun şimdi?
Ne?
Böyle kalsa gene.
Sakinliği yüzünden ya.
Cumhurtaş geçen geldi dedi ki ne? Bak abi videomu da izlersin. Hayatımda bu kadar bundan yüksek köpek görmedim dedi. Kaç gelir Cumhur dedim. doksan iki doksan üç dedi. üç doksan beşten aşağı gelirse dedim hediyeyim sana dedi. doksan yedi santim net.
Gelir. Hani su ver biraz hayvana.
Evet. Kapat da sonra şeyden.